Ellerde projesi kapsamında müzik eğitimi alan öğrencilerimizle planladığımız gitar dinletisi programına hoş geldiniz. Destekli Polislik Şube Müdürlüğü Müdür Vekili Başkomiser Levent Onur'un proje hakkında bilgi aktarımı, gitar dinletisi.
Toplumla etkili iletişim ve işbirliği içerisinde suçla etkin mücadele eden profesyonel ve dinamik bir güvenlik birimi olarak yüksek katma değerli üretim yapısıyla doğal ve kültürel değerlerini koruyarak gelişen, işbirliği ve yenilik kültürünün egemen olduğu, yaşam ve refah seviyesi yüksek bir kentin oluşumuna katkı sağlayacak, yarınlara umutla bakan, bilgi ve irfanla donanmış bir gençliğin yetişmesine katkı sunmak vizyonundan hareketle, Valimiz Sayın Osman Bilgin'in talimat ve destekleriyle Kırk Gençler Emin Ellerde Projesi iki bin yirmi yılında hayata geçmiş. Emniyet Genel Müdürlüğümüzün ÇOGEP programı kapsamında ekonomik destekleri, valiliğimiz ve belediye başkanlığımız başta olmak üzere hemen hemen tüm kurumlarımızın katkılarıyla çözüm odaklı stratejiler ve kurumlar arası kuvvetli iletişim sayesinde kaynakların probleme yönlendirilmesi sağlanmıştır. Proje kapsamında on beş gencimiz yüz doksan iki saat tarım kursu almış, belediyemizin tahsis ettiği serada tarımsal üretim yaparak teorik bilgilerini pratiğe dönüştürme imkanı bulmuşlar ve kurs sonrasında Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğümüz koordinesinde sekiz katılımcımız tarım alanında istihdam edilmiş. Aynı zamanda on beş katılımcımızla yüz kırk saat süren giyim üretimi kursu ile de yedi katılımcımız tekstil sektöründe istihdam edilmiştir. Eğitim, psikolojik ve sosyal yönler de unutulmayarak gezi programları, kitap okuma etkinliği, sinema günleri ve çeşitli alanlarda seminerler düzenlenmiş. Tüm bu etkinliklere bin dört yüz otuz sekiz öğrencimiz ve yakın çevreleri iştirak etmişlerdir.
Şarkı söylüyorlar sessiz usulca özledim çok uzaklarda. Diyormuş bir iki tane ne kalıyormuş ben son mektubumda. Caddelerinde eski yağmurlar şarkı söylüyorlar sessiz usul. O da özlüyor mu?